Hepinize selam dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars ile karşınızdayım. Arkadaşlar ekranda ve başta görmüş olduğunuz gibi artık Brawl Stars'ı bırakma vaktimiz geldi. Neden bırakma vaktimiz geldi? Çünkü artık oyun bir pay to win oyununa dönmeye başladı. Artık yani Brawl Pass olan oyunda gerçekten büyük, yüksek bir Amerika oluyor arkadaşlar. Anladığınız gibi Amerika gibi süper güç oluyor. O yüzden ben dedim ki bende de para yok zaten. Millette para yok, şunu olmuş arkadaşlar. Dolar olmuş 17,5 lira, 18 lira, düz hesap 20 lira olmuş. Biz hala Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şu elmas fiyatlarına bakın artık yani Brawl Stars zaten izlendiği yok. Abone açısı falan da artmıyor. Ben de dedim ki zaten gideyim ve PUBG Mobile oynayayım ya. PUBG Mobile mükemmel bu arada. Oynayanlar varsa yorumlar kısmınıza ID falan yazılıyor mu bilmiyorum ama siz yazın arkadaşlar, ben size eklemeye çalışacağım. Öğreneceğim nasıl ekleyeceğiz falan filan diye. Laz'ın zaten izlenmeleri düştü. Bayağı izlenmeler falan düştü arkadaşlar. Büyük YouTuber'ların YBC falan bütün YouTuber'lar artık yavaş yavaş farklı oyunlara geçmeye başladı. Abi Laz 50 ile 100 arası izlenme alırken yayınlarda yani en son yayında 5000 ile 10.000 arası izlendi, ben de anlamadım yani. Ben de dedim ki arkadaşlar bu iş Brawl Stars'ta yürümez. Vallahi bu iş Brawl Stars'ta yürümez. Ben dedim ki bari PUBG Mobile'e geçeyim, PUBG Mobile'den devam edelim. Zaten oyun güzel. Battle oyunları, ben çalışma oyunları çok seviyorum. Öyle FPS oyunları çok seviyorum. Sizler de oynayabilirsiniz, haberiniz olsun. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ocak ayının ortasında veya sonunda PUBG Mobile'e geçiş yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ocak ayının ortalarına doğru yeni Brawl Stars gelecek ama Ocak ayının ortalarından ve sonlarından sonra PUBG Mobile kanalı olacağız arkadaşlar. Bilginize kendinize çok iyi bakın. Bu bir bilgilendirme videosu oldu. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.